Ananın şey aynanın ana ananın şey, ne aynası lan? Ne ana lan okuyamıyorum. Efendim ikinci bölüme hoş geldiniz. Kapı çaldığı için ilk bölüm bitmişti. Şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. Şeytan olmuştum, sonra işte sahneye çıkmıştım. Ve buradan devam ediyorum. Kahraman monoloğunu okurken sen de perde arkasından izliyorsun. Ben sahneye çıkacağım abi. Sahneye vaktinden önce atlıyorsun ve anında sahne arkasında çeliştiriliyorsun. Sahne çekiştiriliyorsun demek istemiş muhtemelen burada. Çeliştiril aynen. Kötü adamın sahnesi geliyor. Benim sahnem geliyor. Senaryoya sadık kal. Hayal gücünü serbest bırak. Hayal gücümüzü serbest bırakalım abi. Takla atarak sahneye çıkıp yüksek sesle hırlıyorsun. Alkış kıyamet. Tamam, zaten yapmamız gereken de buydu. Ama repliğimi unutmuşum. Sessiz kal, bir fıkra anlat. Şimdi şeytan fıkra anlatsa nasıl olur acaba? Bir fıkra anlat anasını satayım. Kral ve yüksek kiralarla ilgili bir şaka patlatıyorsun. Halk bayılıyor ama kral hiç hoşnut değil. E şaşırmadık. Oyun bitiyor. Seyirciler alkışlıyor ve tüm oyuncular sahneye çıkıyor. Diz çök, dans et. Diz çökelim abi, yani selam hani. Yavaşça reverans yapıyor ve harika bir kariyer bulduğunu düşünüyorsun. Bence de bak, doğaçlamamı beğendiler çünkü. Buradan iyi bir şey gidebilir. Soytarı olduk. Olsun, olsun, soytarıdan soyluya gideceğiz. Oyundan sonra kralın bir habercisi yanına geliyor ve seni saray soytarısı olarak görmek istediğini söylüyor. Aslında kapım bir tık daha geç çalsaymış var ya bak, oyunda bir, burada bölümü de bitirecekmişim. Neyse, sonraki bölüme devam edelim. Çok ucunda kalmışız çünkü. Saray soytarısı oluyorsun. Üstelik şatoda kendine ait küçük bir köşen de var. Oh. Şimdi rahatlamayı boş ver, şatoda bir dolaşalım, bir keşfedelim ortalığı. Yorgun düşene kadar şatonun koridorlarında yürüyorsun. Sonra bir ses geliyor bize. Harika! İnsanları eğlendirme yeteneğin sayesinde şatoya girdin. Bu takdire şayan. Teşekkür edelim. Uykunda onaylarcasına başını sallıyorsun. Ee, rüya mı görüyormuşuz? Ses devam ediyor. Şimdi bana yardım etmelisin. Vücudumun yakınlarda olduğunu hissediyorum. Etraf boşalana kadar bekle. Sonra hazineye girmek kolay olacak. Ha, bu hayalet vardı ya. Kimin hayaletiydi ya, tam hatırlamıyorum. İlk bölümü izleyenler hatırlar. Ben unuttum baba. <laughs> Neyse. Uykunda bir şeyler mırıldandığın sırada aşçı seni uyandırıyor. Hasat festivali yaklaşıyormuş. Oo. Festivale denk geldik. Bugün hasat festivali var. Kent konseyi, önde gelen tüccarlar ve zanaatkarlar şatoya davet ediliyor. Vay, kalabalık olacak. Herkes için eğlence vakti. Misafirlerle tanış ve iç. Tanışalım ya, bir çevre edinelim abi. Oğlum zaten soytarıydık, niye ünvan kazandık bir daha? Saklandığın yerden aniden çıkıp misafirleri korkutuyorsun. Bir kadın bayılıyor. Kutlama tam gaz devam ediyor. Mutfaktaki aşçılar herkese lezzetli yemekler servis ediyor. Şarap su gibi akıyor.
Bir hikaye anlat, iç. Ben de biraz içsem mi ya? Yo, içersem bozulur. Ben de hikaye, ben işime sadık kalayım, bir süre sonra içeriz. Parayı paylaşamayan iki haydut hakkında bir hikaye anlatıyorsun. Misafirler çok beğeniyor. Bu misafirler de yaptığım her şeyi beğeniyor ha. Dans zamanı. Bir bardak daha iç, dans et. E, içmemiştim ki ben ama. E, içelim bu sefer. Söz vermiştim. Alkoliklik mi? Ya yok artık, bir kere içtik sadece ya. Bitkisel bir karışım içiyorsun. Gözlerin kararıyor. Tebrikler, bağımlı oldun. Ya bir kere içmeyle bağımlı mı olunur be abi? İrademiz sıfır herhalde. Misafirlerden biri sana küçük bir lahana fırlatıyor. Lahana mı fırlatıyor? Gülüp geçelim ya. Dilini gösteriyorsun ve çatışma çıktığı gibi bitiyor. Soytarılık böyle bir şey. Sarhoş misafirler hikaye dinlemek istiyor. Bir şeyler anlatmalısın. Bunlar da kötü alıştı abi. Bir kere anlattık anasını satayım. Köpek kafalı insan. Köpek kafalı insan mı? Kara şövalye. Köpek kafalı insanlar abi. Çok uzak bir diyarda normal kafalar yerine köpek kafası olan insanlar yaşıyormuş. Hikaye bu kadar mı? Kalabalık dikkatle dinliyor ve devam etmeni istiyor. Hmm, onların hayatı veba. Bir anda konuyu mu de- ve bir anda konuyu değiştir. Sefil bir yıl ama köpek kafalılar diyarına veba gelmiş. Üf, daha da kötüleşiyor her şey. Dinleyiciler hikayenin sonunu duymak istiyor. Kötü son, mutlu son. Abi veba gelmiş yani, mutlu son olur mu burada? Kötü son. Ama bu yılın kötü olmasının sebebi bu değilmiş. Vebanın ardından sıradan insanlar gelip köpek kafalıları öldürmüş. Ulan yine insanlar, yine kötülük ya. Hava aydınlanıyor bile. Misafirlerin yarısı evlerine gidiyor. Diğer yarısı da masaların altında uyuyakalmış. <laughs> Dinlenme vakti artık. Köşene gidip bütün gün uyuyorsun. Bugün bir şövalye turnuvası var. Krallığın dört bir yanından şövalyeler dövüş yeteneklerini sergilemek için geliyorlar. Sen de seyirci olarak davet ediliyorsun. Standlara otur, arenanın yanında dur. Arenanın yanında durayım, burada bir macera olacak gibi. Nakat olan şövalye üstüne, ya ebenin nikahı yok artık. Ziyafet bugün de devam edecek. Espriler yap, yürü. Espri yap anasını satayım. Dünyanın en komik soytarısı ol ya. Ananın şey aynanın ana ananın şey, ne aynası lan? Ne ana lan okuyamıyorum. Ha, aynanın. Ben niye ananın dedim ona, sonra devamı gelmedi. Aynanın karşısında şakalarını çalışıyorsun. Şakalarının teması hep neşeli prens ve yaşlı kral. Çok sıkıcı lan. Bu akşam birçok misafir bir araya geliyor. Kralın bölük komutanı bile gelmiş. Oha. Tezahürat bekliyorlar. Önceden hazırlanmış espriler, daha yakından bak. Hmm, doğaçlama devam abi. Komutanın yüzü yara bere dolu. Bu son derece sert bir adam. Komutan yavaş yavaş sinirleniyor. Eğlence istiyor. Sihir hakkında bir hikaye, savaş hakkında bir hikaye. Eğlence istiyorsa sihirden devam abi. Büyü ve ejderhalarla ilgili bir hikaye yaratıyorsun. Komutan sıkıntıdan esniyor. Ya s*** Ne güzel hikaye anlatıyoruz burada, böyle fantastik bilim kurgu esniyormuş. Komutan de ama devamını da bekliyorsun değil mi lan? Lan oğlum sen var ya, hem böyle esniyorsun hem devamını bekliyorsun. İki şövalye hakkında bir hikaye, bir lady hakkında bir hikaye. Ha, farklı bir hikaye mi istiyor? Ama devam diyor, neyse. Lady bak. Bak şimdi nasıl suyuna gideceğim. Karı kız anlatayım da bak. Anlatıcı olduk bu arada. Bir şövalye ve güzel bir lady'nin aşkını anlatıyorsun. Komutan tebessüm ediyor. Tabi tabi işine geldi ya yavşak. Senin var ya. Halk ozanları daha yüksek sesle şarkı söylüyor. Aşçılar yeni atıştırmalıklar getiriyor. Kral bizzat ziyafete katılıyor. Yazık, bu sefer krala dalga geçmeyeceğim ya, dans edeceğim. Şarap içip dans ediyorsun. Çok eğleniyorsun. Kral içki içip dans etmekle ilgilenmiyor gibi görünüyor ama satranç oynamaya hazır. Oynarız lan. Vallahi oynarız. Oturup oynamaya başlıyoruz. Saatler çabucak geçiyor ve oyun sona yaklaşıyor. Şahı oyna, veziri oyna. Şimdi şahı buraya atarsam bu filden kurtarmış olurum. Ve herhangi bir şey olmaz. Vezirle bunu yesem bu tek kalacak, sıkıştırırım buna. Bak şahı bur veziri oynarsam buraya ne olur biliyor musun? O da benim şahımı yer. O da pıt diye benim şahımı yer. O yüzden şahı oynayacağım. Kendinden emin bir şekilde şahı oynuyorsun. Kral şahını hareket ettiriyor. Aa, kaçırdı. <laughs> Kaçırırsın tabii şimdi. Ben hop diye bunu buraya çekersem ne olur? Senin filini yerim. E şahla zaten buraya gelebilirsin en fazla. Bunu yersem bu burada kalır. Ee, buraya da kaçsa gene yerim. Pi- Piyonmuş bu arada. Ben bunu fil zannettim ya. Ben o yüzden buradan kaçırdım bunu. Yoksa neyse. Bir piyon alıyorsun ama vezirini kaybediyorsun. Beraber Allah benim belamı vermesin. Doğru, o onu yiyebiliyordu. Aha! Ya ben salam. Bir de nasıl böyle emin emin oynuyorum. En son kaçıncı sınıfta oynadığımı hatırlamıyorum. Ama onun onu yiyebileceğini nasıl unuttum ben ya. Ben diyorum ki şu yukarı kaçsa bir de sağa kaçsa her türlü ben <laughs> alacağım zaten. İnanılmaz bir acemilik. <laughs> Neyse. Soylular heyecanını fark edip seni kart oyn- Abi kralla oynuyorum. Tabii ki heyecanlandım yani. Yoksa biliyorsunuz ırzına şey yapardık. Ee, şey yapardık işte. Oynayalım bu arada. Kart da oynayalım abi. Kumarbaz da olduk. Harika. Her, her türlü pislik bizde var şu an. Bu kadar içerek soyluları kolayca yenebilirsin. Hadi bakalım. Güneyden değerli bir misafir, güçlü bir savaşçı şatoya geliyor. Savaşçıyı karşılaman gerekiyor. Karnına yumruk at, reverans yap. Karnına yumruk atacağım lan. Savaşçıları selamlamak adettendir. Saygıyı hak ediyorsun. Oğlum bak gördün mü? Ters psikoloji. Böyle manyak manyak şeyler yapacaksın. Ayrıca soytarıyım ben. En fazla şaka yaptım abi falan yaparım, kaçarım yani, sıkıntı yok. Kral Güney Krallıklara karşı askeri bir sefer başlattığını duyuruyor. Oğlum ne oldu daha az önce satranç oynadık, kart oynadık, ne oldu bir anda savaş oldu ya. Savaşçıların çoğunu toplayarak şafakta yola çıkıyor. Şato bomboş. Ee, Ee, Lady'mi atsak ne yapsak? <laughs> Ne, neyse dur. Ee, gidelim abi, nereye gideceğiz bilmiyorum. Hazineye girme zaman. Doğru, bizim bir amacımız vardı. Ben tamamen konudan saptım ya. Elinde meşaleyle şatonun ıssız bir yerine gidiyorsun. Solda kraliyet odalarına açılan geçit, sağda ise bilinmeyen bir tünel olduğunu duymuşsun. Duymuştun. Kralın yatak odasına, tünelin içine. Yatak odasında altınları saklayacağını düşünmüyorum. O yüzden tünelin içine gidelim. Şimdi kraliyet odalarının içinde bence altınları saklamazlar abi. Çok saçma olur. Çok herkes tahmin eder. O yüzden bence tünelin içinde gizli bir yer vardır. Orada falandır yani. Şansını tünelde denemeye karar veriyorsun, evet. Önünde bir yol ayrımı var. Düz git, rastgele birine git. Düz git ya. Düz gidiyorsun. İçgüdülerin seni yanıltmıyor. Hadi bakalım. Önünde bir yol ayrımı var. Sağ sol, sağ sol, sağ sol. Biraz sonra açık kapıyı buluyorsun. Kralın şarap mahzenindesin. Aa, gene fena bir yere gelmedik. Fıçıların arkasında küçük bir kapı var. Ayda. Kapı yarım adam boyunda ve duvardan zar zor ayırt ediliyor. Ha, gizli bir kapı hafiften. Küçük düz bir tünele tırmanıyorsun. Sürünerek ilerleyelim. Emekleyerek başka bir kapıya gidiyorsun. Neyse ki bu açık. Kralın odasındasın. Etraftaki her şey pahalı kumaşlar, altın ve resimlerle süslenmiş. Böyle yaşamak hoşuna giderdi. Sanırım bayağı bir yaklaştık. Abi bak, duvarları inceleyelim. Burada böyle gizli bir buton gibi bir şey olabilir. Zemin, zeminde bir şey olacağını zannetmiyorum. Duvarları inceleyelim. Tabloların birinin arkasında soğuk havanın geldiği yarığı buluyorsun. Ah, aklın yolu bir ya. Duvara ittiğinde önünde tünele açılan bir geçit görüyorsun. İleri. Elinde meşaleyle ilerlemeye başlıyorsun. Spiral tünelde aşağı iniyorsun. Yarım saat geçmesine rağmen merdivenlerin sonu bir türlü gelmiyor. Oha, yarım saat mi? Ne indik lan öyle? Bir yarım saat daha geçiriyorsun. Bir saattir merdiven iniyoruz. Harika. Başının üstünde bir şeylerin ağır ağır nefes aldığını hissediyorsun. Umarım bu ejderha değildir. Hobbit filmi geldi aklıma. Karşına büyük taştan bir yüz çıkıyor. Büyük taştan bir yüz mü? Kimsin sen diyor bize. Ben sıradan bir adamım, ben kralım. Ben kralım anasını satayım. İyice iyice cozuttuk, kafayı yedik. Yalan söylüyorsun. Evet, yalan söylüyorum. Öyleyse neyi seviyorum? Ekselansları cevabı biliyor olmalı diyor bana. Ceplerimi arayayım, ne, ne olacaksak. Hiçbir şey bulamıyorsun. Yüz sana gülüyor. Nasıl bir kralsın sen diyor bana. Bak bak. O, döverim ben bunu ha. Sıradan bir adam buradan geçebilmek için üç bilmeceyi çözmek zorunda. Dikkatle dinle diyor. Hadi bakalım. Anlaştınız. Yapacak başka ne var? Bilmece soracak bize bakalım. Bir şeyim var armut gibi yuvarlak. <laughs> Göt. Ortasında ıslak. Ya yok artık. İğrenç. Sık sık su akar arasından. Ya Allah belanı vermesin lan. <laughs> Yani göz bu arada da yani. Evet, kaldı iki tane. Yumuşağım yün <laughs> Yumuşağım yün gibi, bataklık gibi. Beni şişirirsen olurum kurbağa gibi, suda büyürüm. Sünger abi. Evet, kaldı tek bilmece. Hadi bakalım. Gece için yapılmış olsam da güneşin kız kardeşiyim. Ateş gözyaşlarımı akıtır.
Bak bu mum abi, ilki de ay anasını satayım. Güneşin kız kardeşiyim. Ateş. Aa evet bak bu mum mum evet. Evet, kapı yavaşça açılıyor ve içeri giriyorsun. Hazine avcısı olduk. Hazinenin içindeyiz. İşte bu anasını satayım. Böyle tek seferde girdik abi. Yok öyle kraliyet odasıymış, yok şeymiş. Direkt böyle içgüdülerini dinleyeceksin. Hissiyatına güvenip ilerleyeceksin abi. Ve solu seçeceksin yani. Yön çıktı ya, o manada diyorum. Neyse, sonraki bölüm. Bölümü bitireceğim diye yanlışlıkla bir şeye tıkladım. Ee, ama muhtemelen bir sonraki bölüme geri geldiğimde buradan tekrar devam edebileceğim. En kötü ihtimalle videonun o son kısmından ne olduğunu anlayıp oradan devam ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz, yorum atabilirsiniz ve videoyu direkt beğenebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın ve bay bay.